Merhaba arkadaşlar, ben Fırat. Yarım Ekmek Podcast'e hoş geldiniz.
<laughs> Ben Alperen. Ha, güldüm gene.
<laughs> Tamam, keseriz burayı ya. <laughs>
Şimdi size bu, bu podcast'imizin genel içeriği ve ne olup ne olmadığına yönelik kısa bir bilgi vermek için bu buna episode sıfır diyorlar değil mi? Introduction mı diyorlar?
Evet, episode sıfır introduction.
Literatürde bir adı var işte. Biz işte genel genel duyuru <laughs> deyip geçiyoruz. Aa, bu podcast'i başlatırken esas amacımız birazcık şuydu. Bu bizim için bir hobi, öncelikli bir gelir kaynağı değil. Yani profesyonel olarak işimiz olması gibi bir niyetimiz de yok. Böyle dinleyicilerin
Ama abone olursanız olabilir. Her an her şey olabilir.
Di- <laughs> dinleyicilerin e, yani samimi ortam bulması, sanki arkadaşıyla oturuyormuş da öyle bir sohbet dönüyormuş, o sohbeti dinliyormuş gibi bir atmosfer olması. Onun için aslında mesela metin hazırlamıyoruz. Sadece konu başlıklarını belirliyoruz. Ee, ve bir sohbet havasında dönüyor. Yani burada şey dedi, tartışma da dönmüyor aslında. Böyle genel bir yargı da belirtmiyoruz. Bu işin uzmanı biziz, en çok biz biliyoruz, en çok bize soracaksınız gibi e, bir tavrımız da yok. E, Yani sadece bir konu üstünde konuşan birkaç arkadaşız. Konuklarımız zaten çoğunlukla arkadaşlarımız olacak diyor umuyorum. Bilmiyorum, belki ileride değişir. Ee,
Ünlü konuk getireceğiz. En ünlü konuk bizde olacak.
deyip sözü Fırat'a bırakayım.
Yani günümüz YouTube'unu incelediğiniz zaman e, büyük kanalların hepsi ya bu işi çok önceden yapan kanallar ya da büyük işte ajansların veya medya kuruluşlarının kanalları. Artık hani YouTube'da eskisi gibi rahat bir şekilde içerik çıkartan kimse yok. Ee, insanlar hani bu işten para kazanıldığını fark ettikten sonra e, çok daha ciddi yatırımlar yapmaya başladı. Çok daha ciddi bir şekilde içerik üretmeye başladı. E, fakat biz buna karşıyız. Hani birazcık daha rahat, e, maddi kaygı gütmeden e, kendimizi rahatça ifade edebildiğimiz ve dinleyicilerimizin hani eğlendiği fakat çok ciddiye almadığı bir e, içerik çıkartmak istedik. Yani burada ciddiye almamaktan kastım şu. Hani de, Alperen'in dediği gibi biz bir konunun uzmanıyız veya işte biz ne dersek o olur gibi bir yorumumuz yok. Sadece hani bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Bunu seviyor musun? E, seviyorum. Sen seviyor musun? Sevmiyorum. E, tamam o zaman havasında bir e, içerik çıkartmak istedik.
Ee, bu sosyal medya kısmı aslında önemli. Birazcık protest bir tav- tadın, tavrı da var bu podcast'in. Ee, onun için biraz daha amatör ruhlu, bazı kısımları editlemediğimizi fark edeceksiniz. Onu özellikle bırakıyoruz. Mesela ilk bölümde işte keselim burayı dedik ama sonra bıraktık. Ee, doğal akışının olmasını istiyoruz. Onun korunmasını istiyoruz. Metin kullanmamamızın bir temel sebebi de o. Haliyle dinlerken bazı düzensizlikler, bazı anormallikler olacak sohbet akışında. Onları özellikle bıraktığımızı da bilmenizi istiyoruz. Yani sosyal medyadaki yapılan işlerin bu kadar ana akım medyadaki gibi yüksek prodüksiyonlu ve maliyetli hale gelmesi ne birazcık eleştiriyoruz aslında. Yani herhangi bir yani internet bağlantısı, bir mikrofonu ve bilgisayarı olan herhangi birinin aslında işte podcast yapabileceğini ya da YouTube'a işte yayın açabileceğini göstermek amaç. Çünkü bugün herhangi bir yayıncıya baktığınızda YouTube'da yayın açan, açan herhangi birine işte yani ekipmanlarını listelediğinde ortaya çıkan maliyet elli bin altmış bin liralara, hatta mevcut kuru göz önünde bulundurunca daha yüksek maliyetlere ulaşıyor. Ve işin içine birazcık ayrıcalık girmeye başlıyor. Ee, ki başladı da, yani çok ciddi. Zenginseniz daha iyi içerik üretebiliyorsunuz. Çünkü daha çok para yatırabiliyorsunuz vesaire. Ama sosyal medya birazcık bunun olmasını istemediğimiz bir yer. Herkesin girip istediğini söyleyebileceği ya da videosunu çekip atabileceği, ki YouTube çıktığında aslında ilk öyleydi. Yani insanların hangi videonun viral olacağını bilmiyorduk. Böyle bir prodüksiyon formülü yoktu. Böyle random bir şeyler atıyordu insanlar ve bir anda patlayabiliyordu. Ki o zaman daha eğlenceliydi bende, bence. Ee, birazcık o konuda protestiz ve o ruhtan ilerlemeye devam etmek istiyoruz. Yani burada bu şey demek değil, hiç emek sarf etmiyoruz, olduğu ne kaydettiysek onu atıyoruzdan ziyade e, bir emek var tabii ki. E, işte grafik tasarımcımız olsun, ona da bir arkadaşımız yardımcı oluyor. E, editlerin, bölümlerin belli başlı editlerini yapıyoruz kalitesini tutturabilmek için. Sadece mükemmel bir sohbet akışı varmış gibi bir hava yaratmak istemiyoruz. Ee, ama dediğim gibi bu emeğin arkasında yatan esas olay tamamen hobi ve bunu bizim yapmış olmayı istememiz. Onun haricinde böyle çok ciddi paralar yatırmış değiliz. Zaten hali hazırda var olan ekipmanlarımızı kullanıyoruz.
Ha, bu demek değil ki biz olduğumuz yerde sayacağız. Hani, e, böyle salaş ve otantik içerik üretelim diye hani en kötü ekipmanı veya ne bileyim webcam'in mikrofonunu kullanacak değiliz. Hani elimize bir fırsat geçerse daha da iyileştirmeye çalışırız tabii ki. Hani dinleyicilerimizin daha çok keyif alması için. Fakat burada demek istediğim yani bu hani işe başlamadan önce yüksek yatırımlar yaparak başladığımız veya çok ciddi bir şekilde hani o T R T sunucusu veya T R T radyo programcısı ciddiyetiyle yaptığımız bir yayın değil. Yoksa Alperen'in dediği gibi hani emeksiz böyle aa, yaptık çektik hemen atalım kurtulalım millet nasıl olsa izler, e, gibi bir yaklaşımımız yok. Hani tabii ki bir emek harcanıyor. E, sağ olsun bir animatörümüz var, bize yardımcı olan grafik tasarımcımız var. E, bir şeyler kendimizden katmaya çalışıyoruz. Fakat bunu doğal bir şekilde ya-, yapmaya çalışıyoruz. Yani bir zorlama olmadan, işte maddi kaygılar gütmeden daha hobi şeklinde ilerletmeye çalışıyoruz. Ama eğer abone olursanız belki fikrimiz değişir. <laughs>
Biraz daha uzatırsak Fırat'ın cümle başına söylediği abone sayısı <laughs> ve abone olun sayısı art, artışa geçecek. <laughs> Belki burayı keseriz, emin değilim. Aa, içerik noktasında da aa, yani popüler kültüre odaklanmaya karar verdik çünkü yani normal sohbetimizde en çok zevk aldığımız konulardan biri. Ee, birazcık da iş hayatından kaçış bizim için. Yani ikimiz de çok yoğun şekilde çalıştığımız için kafamızı dağıtabildiğimiz alan. Ee, ilerleyen dönemlerde farklı konuklar almayı planlıyoruz. Ee, bazı özel konular üzerine odaklanmayı da düşünüyoruz sadece. Ee, belli başlı spor dalları olabilir. Yani o konuda yani işte Star Wars'tan tutun bilgisayar oyunlarına, böyle spesifik bilgisayar oyunları türleri, işte R T S'ler, R P G'ler vesaire, filmler, diğer filmler, Marvel filmleri, çizgi romanlar. Gerçi Fırat Marvel'ı çok sevmiyor konuşmayı. Seni aforoz ettireceğim.
<laughs> Ya, e, ben bu Marvel içeriğini sevmememden dolayı insanların bana kızmasından değil de şeyden birazcık korkuyorum.
Evet. Ee,
Yarın bir gün kanal büyürse bu videoyu millet ortaya çıkartıp ya hani doğal içerik yapacaktınız, mikrofon almışsınız falan.
<laughs>
Yani <chuckles> o kadar da değil, anlatabildim mi? Yani tabii ki biz de bir gelişime uğrarız ama hani
yani profesyonel iş hayatında zaten yer aldığımız için belli başlı ekipmanları zaman içerisinde ihti-, kendi ihtiyaçlarımızdan dolayı almıştık. Onları kullanıyoruz. Onun haricinde ekstradan böyle gidip en pahalı mikrofonu alalım diye bir kaidemiz yok. Ee, dediğim gibi günün sonunda bu bizim için bir hobi. Aa,
ve bu hobiyi hani sizlerle buluşturmaktan mutluluk duyuyoruz. Ee, umarım siz de, e, çıkardığımız içeriklerden eğlenirsiniz ve karşılığında bir abonenizi alırız. Yani o kadar dil döktük. Ee, şey de yapmayın yani. <chuckles>
e, dinleyicilerimiz arasından da konuk almayı planlıyoruz. Ee, gene bu amatör ruhu koruyabilmek için. Onu da aboneler arasından seçecekmiş Fırat, öyle diyor.
Yok şey, e, numara geçeceğiz. Numarayı arayanlar arasından seçeceğiz. Radyo programı gibi. Millet eski
Kaybedenler kulübü olmasın da sonra.
Son kapanışı yap istersen.
Aynen. Dediğim gibi, hani, bu bizim, eee, bir hobimiz ve eğer siz de bu içeriği dinlemekten zevk alıyorsanız ne mutlu bize. Eee, eğer zev Z <chuckles> ze aynen zevk alıyorsanız abone olun.
Abone olmayı unutmayın. <chuckles> Wink.
Arkadaşlar bu bizim için çok önemli.
Wink. Para kazanmak istemiyoruz ama abone olun.